Yukarıdaki bilgilerin doğru veya yanlış olma durumları hatasız olarak belirleyen bir öğrencinin bilgilerin başına yazması gereken harfler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar, periyodik tablonun gelişimiyle ilgili bir soru. Ee, birinci verilen bilgide Mendeleyev çalışmaların çalışmasında o güne kadar keşfedilmemiş elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri hakkında tahminler yürütmüştür gibi bir bilgi veriyor. Zaten biz de konuyu anlatırken Mendeleyev'in bu e, durumunu özel olarak belirtiyoruz. Diyoruz ki keşfedilmemiş elementlerin tahmin edilmesi Mendeleyev'in en büyük başarılarından bir tanesidir. Yani birincisi doğru olacak arkadaşlar. İkinci bilgide Mendeleyev tablosunu hazırlarken atomların nötron sayısı. Arkadaşlar, nötron çok sonra keşfedildi. Mendeleyev'in ilk periyodik tablosu bin sekiz yüz altmış dokuzda yapıldı. E, nötronun ilk keşfi ise bin dokuz yüz otuz ikide oldu. Chadwick tarafından keşfedildi biliyorsunuz. Arada bayağı bir zaman farkı var. E, kütleyi kullanmıştır. Mendeleyev kütleyi, atom kütlesini kullanmıştır. İkincisi yanlış oldu. Üçüncü bilgi, Henry Moseley X ışınları ile yaptığı deney sonucunda atomların proton sayısını tespit etti ve günümüzde de kullandığımız periyodik tabloya düzenlemiştir arkadaşlar. Çünkü Dimitri Mendeleyev'in yaptığı periyodik tabloda aksaklıklar vardı. O aksaklıklar da atom kütlesine göre dizilmesinden kaynaklıydı. Henry Moseley bunu proton sayısıyla düzeltti. Üçüncü bilgi de doğru bir bilgidir. Dördüncü bilgi, Moseley'in çalışmaları sonucunda oluşturduğu ve günümüzde de kullanılan periyodik sistemde elementler artan atom numarasına göre sıralanmıştır. Az önce açıkladım zaten. E, Moseley artan atom numaralarına göre düzenleyince periyodik sistemdeki aksaklıklar kalkmıştır. Şıklara baktığımız zaman bu işaretlemelerimiz A şıkkında doğru verilmiştir arkadaşlar. Aşağıda verilen taneciklerden hangisinin katmanlarında bulunan elektron sayıları yanlış verilmiştir? Ee, arkadaşlar A seçeneğindeki oksijenin sekiz elektronu var. Eksi yükler iki tane fazla. Demek ki oksijene on elektron dağıtmış olacağız. iki ve sekiz olarak dağıtılmıştır. A şıkkı doğrudur arkadaşlar.
B şıkkına geldiğimiz zaman klorun on yedi elektronu var ancak artı yükler bir fazladan. Demek ki on altı elektronu vardır. Bir elektron vermiş. on altı elektron dağıtacağız. iki, sekiz, altı olması lazımdı arkadaşlar. Yanlış cevap B seçeneğidir. Ancak diğerlerini de açıklamak istiyorum. Potasyumun on dokuz elektronu var. Zaten gördüğünüz gibi nötr halde olduğu için on dokuz dağıtacağız. iki, sekiz, sekiz, bir. Şurada bir hatırlatma. Şurada bir hatırlatma. Üçüncü katman maksimum, maksimum on sekiz elektron alır demiyoruz arkadaşlar. Alabilir diyoruz bakın. Alabilir. Ama bunun kuralı nedir? Katmana sekiz elektron girdikten sonra yeni bir katman açmak zorundayız. Buna özellikle dikkat etmenizi istedim. D seçeneğine baktığımız zaman hidrojenin bir elektronu var ancak eksi yükler bir tane de fazladan gelmiş. Yani elektron almış. O zaman iki elektron dağıtacağımızdan dolayı doğru. Fosforun, fosforun on beş elektronu olmalıdır. Artı yükler üç tane fazladan kalmış. O zaman bu üç elektron vermiş anlamında on iki elektron dizilirse bu da doğru oldu arkadaşlar. Aşağıdaki görselde bir taneciğe ait katman elektron dizilimi şematize edilmiştir. Buna göre verilen tanecik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu taneciğin on beş protonu olduğu için sol alt köşeye on beşi yazıyorum. Atom numarası on beş. on altıda nötronu olduğu için ikisinin toplamı kütle numarasıdır biliyorsunuz. Buraya otuz bir yazdım. Birinci katmanı iki, ikinci katmanı sekiz ve üçüncü katmanı sekiz olmak üzere on sekiz elektronu var. O halde bu atoma dışarıdan üç tane elektron gelmiştir. Yani üç eksi yüklüdür. Şıklara geldiğimiz zaman çekirdek yükü on beştir ki bu proton sayısı demektir, atom numarası demektir. Doğru. on sekiz numaralı argon atomu ile izoelektroniktir. Evet, o da on sekiz elektron bulunduruyor. iki, sekiz, sekiz diye dağıtılır. Doğru. İyon yükü eksi üçtür. Dışarıdan üç elektron geldiği için C şıkkı da doğrudur. Temel tanecik. Ne demektir temel tanecik arkadaşlar? Eğer çekirdekteki tanecik sayısı derse proton artı nötrondur. Ama temel tanecik toplamı diyorsa elbette ki elektronu da alacağız. Proton ile nötronun toplamı otuz birdi. Elektron sayısı sık sorulan bir sorudur. Öğrencilerimiz bize sık soruyor. Diyor ki hocam on beş mi koyacağız, on sekiz mi koyacağız? Kim için diyor bana soru? Tanecik için diyor. O zaman atom için demiyor arkadaşlar. Tanecik için dediği için getirip buraya on sekiz elektronu koyacağız. Çünkü bu tanecikte on sekiz elektron var. kırk dokuz olur. Bu da doğrudur.
Elektron dağılımını yapıp da hangi grupta olduğunu söylemek istersek proton sayısına göre dizilir arkadaşlar. on beş protonu var bu atomun. Yani nötr haldeki elektron sayısına göre dizeriz. iki, sekiz, beş. Üçüncü periyot beş A grubunda olacaktı. E şıkkı yanlıştır gençler. Bir X elementi ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu elementin bir izotopu olabilir arkadaşlar? Kendisini sormuyor, izotopunu soruyor. Y otuz beş atomu ile izobardır. Arkadaşlar izobar dediğine göre demek ki bizim aradığımız X taneciğinin kütle numarası otuz beş olmalıdır. iki eksi yüklü iyonunun elektron dizilimi soy gaz elektron dizilimine benzer. Demek ki değerlik elektron sayısı eşittir altıdır arkadaşlar. iki elektron olarak soy gaza benzemiş. Son yörüngesinde altı elektron var. Ve son bilgi, değerlik elektronları M katmanda. Ne demekti M katmanı? K, L, M katmanı. Birinci katman iki elektron alır. İkinci katman sekiz elektron alır. Değerlik elektronu olan şu altı M katmanındaymış. O halde iki, sekiz, altı olan elektron dağılımından bu taneciğimiz on altı numaralı elementtir arkadaşlar. Doğru cevabımız ya Denizli'dir ya da Edirne'dir. Diğerleri olamaz. Bize birinci bilgide otuz beş kütle numaralı ile izotop olduğunu söyledi. O zaman aradığımız tanecik otuz beş numaralı element. Ancak soru bize bunu sormuyor. Soru bize ne soruyordu? İzotopunu soruyordu. Bunun izotopu o zaman E şıkkıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Elementler ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Alkali metaller doğada serbest halde bulunamazlar. Evet, doğru cevabı hemen A şıkkına koymuşlar arkadaşlar. Bu öncül doğrudur. Bu ifade doğrudur. Alkali metallerin elektron verme istekleri çok fazla arkadaşlar. X istekleri çok fazla. Bu yüzden havanın oksijenine, havadaki su buharına elektron bırakarak bileşik oluşturur. Serbest halde bulunamazlar. Cevabımız A şıkkı. Ancak ben diğer şıkların neden yanlış olduğunu da açıklamak istiyorum. Metaller ısı ve elektriği biliyorsunuz ki çok iyi iletir. Sebep nedir dersek, sebep metalik bağdır arkadaşlar.
C şıkkı yarı metaller elektriği metallerden fazla iletemez. En fazla ileten metallerdir. Yarı metaller metal ile ametal arasında özellik gösterdikleri için Ceyhan C şıkkı yanlış olur. D şıkkı soy gazlar serbest halde molekül olmaları mümkün değil. Bütün katmanları doludur. Elektron alışverişi ve ortaklaşması yapacak yer yok. Bu yüzden molekül oluşturamaz. E şıkkında da ametaller doğada atomik değil, moleküler yapıda bulunur arkadaşlar. Ee, cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki periyodik sistemde bazı bölgeler numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış bölgeler ve bu bölgelerdeki elementler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, bu numaralandırmalara baktığımız zaman bir ile numaralandırılmış bölge alkali metallerin grubu dediğimiz bir A grubu, yani birinci grup. iki ile numaralandırılmış bölge toprak alkali elementleri dediğimiz iki A grubu. üç ile numaralandırılmış B grubu dediğimiz geçiş metalleri, geçiş. E, dört ile numaralandırılmış burası çoğunlukla ametallerin, yarı metallerin bulunduğu e, efendim P bölgesi diyelim biz buna. P blok elementleri diyebiliriz. E, beş ile numaralandırılmış bölgede lantanit ve aktinitlerin olduğu bölgedir arkadaşlar. Şimdi şıkları inceleyelim. A şıkkı diyor ki bir numaralı bölgede elementler her zaman bileşiklerinde artı bir olur. Arkadaşlar her zaman demeseydi bu ifadeyi doğru kabul ederdik. Ancak hidrojen hariçtir burada. Çünkü hidrojen bir ametaldir. A şıkkı yanlıştır. B şıkkına geldiğimizde iki numaralı bölgedeki elementler toprak metali. Hayır arkadaşlar, toprak metali üç A'dır. Halbuki burası iki A grubudur. Toprak alkali demesi gerekirdi. B şıkkı yanlış oldu. C şıkkında üç numaralı bölge elementler geçiş metalleri. Evet, doğru cevabı bulduk arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. B grubu elementleridir. Bunlara yan grup denirdi hatırlıyorsanız. Tamamı metaldi ve yine küçük bir hatırlatma, düşmeyelim burada. Civa hariç tamamı katıdır diyoruz. Civa hariç katıdır diyoruz. Ee, D şıkkında bir neden yanlış olduğuna bakalım. dört numaralı bölge neresi? Şu bölge. Ametallerin, yarı metallerin bulunduğu bölge.
Elementlerin diyor tamamı son katmanda sekiz elektron bulundurur diyor. Hayır, orada metalde var, ametalde var. Ee, olmadı, bu da yanlış oldu. Son olarak E şıkkı diyor ki beş numaralı bölge. beş numaralı bölge neresi? Lantanit ve aktinitlerin olduğu bölge. Lantanitler altıncı periyot elementleri. Aktinitler ise arkadaşlar yedinci periyot elementleridir. sekiz ve dokuzuncu periyot yok zaten. Hani zaten yok. Ee, cevabımız C şıkkıdır gençler. Periyodik sistemin üçüncü periyodunda bulunan X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre bu elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar aynı periyotta oldukları için o zaman bunlar aynı sıralı olarak bu şekilde bulunacak arkadaşlar. Bu şekilde bulunacak bunlar. Ee, tabii ki ardışık demiyor atom numaraları. Yani hemen ben böyle çizdim ama ardışık anlamayalım. X elementi diyor, bileşik oluştururken genellikle elektron almak ister. Kim elektron almak ister? Elektron almak istediğine göre demek ki X ametaldir. Yani periyodik cetvelin sağ tarafında bulunmalıdır X arkadaşlar. Y elementi, Y elementi ısı ve elektriği iletme kabiliyeti en yüksek olandır. Kimin ısı ve elektriği yükseltme, e, iletme kabiliyeti en fazladır? Metalin. O zaman Y de sol tarafta olmalıdır. Z elementi kararlı yapıdadır ve elektron alışverişi yapmaz. Bu soy gazdır. Hiç düşünmeden artık şuraya ben Z'yi koydum. Çünkü daha sağa kimseyi koyamayacağım. sekiz A periyot bitti burada çünkü. T elementi dışarıdan bakıldığında metale benzese de kovalent bağ kurabiliyor. O zaman bu bir e, yarı metaldir arkadaşlar. Yarı metaldir. Son bilgimizde de diyor ki X'in elektron alma kabiliyeti T'den daha fazladır. O halde bu da bir ametaldir. İki tane ametalimiz var. Birisi X, birisi T. Ama X'in elektron alma kabiliyeti daha fazlaysa o zaman X şöyle olmalıdır. T şöyle olmalıdır. Metal olduğu için Y de en başta bulunmalıdır. Soldan sağa doğru metaller, yarı metaller, ametaller ve de soy gazlar şeklinde dizilir arkadaşlar. Şimdi bakalım atom numarası en büyük olan Z olmalı. Z, X, T, Y sağa doğru artıyor arkadaşlar. Atom numarası sağa doğru artıyor. En büyük Z olmalı. Z, X, T, Y nerede var? Z, X, T, Y B şıkkında var arkadaşlar.
Aşağıdaki periyodik sistem üzerindeki bazı bölgeler belirli renkler ile boyanmıştır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bence çok güzel kurgulanmış bir soru. A şıkkı diyor ki arkadaşlar, pembe renkli bölgelerde metal elementleri yer alır diyor. Periyodik tablomuza baktığımız zaman zaten biliyorsunuz B grubunun, şurası B grup, şu alttaki lantanit ve aktinitlerin tamamı, şuralar, bunlar hep metal olan elementler arkadaşlar. Bakın şuralar hep metal olan elementlerdir. A doğru. B şıkkı periyodik sistemin sonunda yer alan turuncu bölge. Şurası yani turuncu bölge dediği arkadaşlar. Bakın şurası. Kimdir bunlar? sekiz A grubu ya da on sekizinci grup elementleridir arkadaşlar. Tamamı soy gazdır. Burada ne diyor? Soy gazlar bulunur diyor. Doğrudur. altıncı ve yedinci periyot elementle, altıncı ve yedinci periyotlarda diyor sadece metal elementler vardır. Arkadaşlar naçizane tavsiyem olsun. Özellikle kimya için sadece, her zaman, daima, kesinlikle gibi keskin ve netlik belirten ifadeler olduğu zaman bir tık şöyle bir soru işaretiyle düşünün. İyi irdeleyin orayı. altıncı ve yedinci periyodu hemen şöyle çizdim gençler. Şurada mavi renkle gösterilmiş yarı metal ve şurada turun, turuncu ile gösterilmiş soy gazlar var. Ee, bana diyor ki sadece metal bulunur diyor. Hayır, metal değildir sadece. C seçeneği yanlıştır. Cevabımız C olacak. Ancak ben neden e, doğru oldukları için D ve E'yi de açıklamak istiyorum. Mor renkli bölgede ametaller bulunur. Evet, bakın şu kısım arkadaşlar ametallerin olduğu bölgedir. Doğrudur. Mavi renkli bölge metallerle ametallerin arasındaki tampon bölgedir. Buradaki elementler yarı metaldir. Yani biraz metale, biraz ametale benzer özellik gösterir. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Yukarıda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yönünde ilerleyen bir öğrenci kaç numaralı çıkışa ulaşır? Arkadaşlar bize verdiği ilk bilgi altı A grubu elementleri halojenler olarak adlandırılır diyor. Hayır, bu ifade yanlıştır çünkü halojenler yedi A grubudur.
Ametaller ile metaller arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Metaller elektron verir, ametaller elektron alır. Buradan doğru olduğu için şu bilgiye geldim. Aynı gruplarda bulunan elementlerin kimyasal özellikleri, aman dikkat buraya aynı derse yanlış olurdu. Benzer dediği için doğrudur arkadaşlar. Çünkü aynı kimyasal özellik olmaz. Doğru olduğu için üç numaralı çıkışa vardık gençler. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.